Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar efendim. Şöyle bir baştan başlayalım. Güzel bir börek hazırlayacağım. Efendime söyleyeyim, gördüğünüz gibi börek tabii ki güzel bir sütlü börek olacak. Hemen bir kap alıp geliyorum. Hiç vakit kaybetmeden, kaybetmeden nereye bıraktık o kaseyi? Evet, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Şimdi nasıl başlıyoruz? Neler kullanacağız? Ee, alt üst hazırlayacağız böreği. Pişirildikten sonra böreği alt üst ediyoruz sevgili izleyenlerim. Üzerine yumurta falan herhangi bir şey sürmenize gerek kalmıyor. Ve burada gördüğünüz gibi dört adet yumurtayı kırdık. dört adet yumurtayı kırdıktan sonra bunun içerisine ilave edeceğimiz bir buçuk bardak sütümüz var. Onu ilave ettik. Şunları elimizin altından alıyoruz. İsterseniz tereyağı, isterseniz margarin, eritilmiş margarin, isterseniz sıvı yağ, hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Ama bir bardak olması gerekiyor. Bir su bardağı e, kullanmanız lazım. Burada hem eritilmiş tereyağı var. Daha sonra da burada e, şöyle üç buçuk dört bardak kadar da lor peynirimiz var. Bunları hazırlayacağız. Yumurtayla sütü bir araya getirdikten sonra iyice çırpıyorsunuz. Bakın şöyle. Çırptıktan sonra da sevgili izleyenlerim e, tabii ki kıvama gelmesini sağlayacaksınız. Şöyle ve bunu kıvama geldikten sonra da kıvama geldikten sonra da daha fazla çırpmanıza gerek kalmıyor. Öbür tarafta eritilmiş tereyağımız var. E, bunları hazırlarken de fırınımızı da yüz seksen dereceye getiriyoruz. Burada amaç şöyle kaldırdığınız zaman kütle halinde düşmemesi, düşmemesi sevgili izleyenlerim. Durum böyle. Şimdi bunu hazırladık. <clears throat> Sıra geldi kıymaya. Şey, ne kıyması ya? Ne kıyması arkadaş? Ne bil, ne bile mesaj mı geldi ne bile? Ne mesajı? Ha, dış çekim varmış öyle mi? Tamam. Gider. Tamam. Tamam, sorun yok. Şimdi hemen bir tane fırça alalım. Bir tane fırçayla eritilmiş burada tereyağıyla sıvı yağ karışımı bir yağım var. Hemen çok çabuk kullanacağım çünkü e, biraz acele etmem gerekecek. Sebebi de e, programın sonuna bu yemekleri falan hepsini pişirmem lazım sevgili izleyenlerim. Yetişmesi açısından söylüyorum. Şöyle e, şunları Güzel güzel hazırladıktan sonra şöyle yağımızın tabii ki metal olduğundan dolayı birkaç dakika içerisinde bunun katılaşmasını sağlayacağız. Burada fırçayla olan ilişkimiz bitmiştir. Dostluğumuz bitmiştir. Fırça doğru yerine gidiyor. Ee, çocuklar ben de siyahları giymişim bugün. Nedir hayrola? Niye böyleyim ki? Yani niye böyleyim? E, ne oldu? Bir şey mi oldu? Evet. Şimdi efendim bir adet yufka alıyorum şuradan. Hemen sağlam bir tane yufka alacağım. Alt üst börek hazırlayacağız sevgili izleyenlerim. Alt üst ne demek? Tabii ki e, üzerine yumurta falan herhangi bir karışım sürmüyorsunuz. Karışımı sürmemeniz için şöyle ortaya getiriyorum. Ve burada tabana sermiş olduğum bu yufka şöyle tabanda kalıyor. Şimdi bu tabanda kalması önemli. Ee, bunun içerisine şöyle yağladıktan sonra, biraz yağladıktan sonra, daha sonra bunun içerisini şöyle alalım. Ee, biraz yağlıyoruz ama e, bunun içerisine o sütlü karışımdan burada itibaren başlamıyoruz. Sütlü karışımı daha sonra üzerinden itibaren başlayacağız. Bundan sonra başlayacağız sevgili izleyenlerim. İkinci bir yufkamızı da, ikinci bir yufkamızı da sütlü malzemenin tabana oturmaması açısından, bakın sütlü malzemenin tabana oturmaması açısından şöyle hazırlıyorsunuz. Hazırladıktan sonra bakın buradaki bir tabak görevi görecek. Malzemenizin taşmaması açısından sevgili izleyenlerim. Durum böyleyken hemen başka bir kap da getireyim. Şey, başka bir kepçe de getireyim. Burada şimdi hemen başlıyorsunuz. Şöyle e, sütlü karışımı bırakmaya. Sütlü karışımı bıraktıktan sonra birazcık da şöyle yağını ilave ediyorsunuz. Yağ ilave ettikten sonra bunlar zaten zamanla katılaşacaktır. Burada bulunan e, üçüncü yufka, üçüncü yufka şöyle yufkaları alıyorsunuz sevgili izleyenlerim. Parça parça ettikten sonra, parça parça ettikten sonra bunları şöyle gelişigüzel diziyorsunuz. Bunlar içerisindeki malzemelerin bünyesi, yani buradaki içerideki malzemeyi bünyesine almasını sağlayacağız. Ee, ve sağladıktan sonra üçüncü yufkanın üzerine e, lor peynirimizi ilave edeceğiz. E, lor peynirini iki kat üzere olmak e, üzere hazırlıyoruz. Şöyle birazını ayırdık ve daha sonra buradan hemen lor peynirimizden bir kısmını buradaki e, yufkaların üzerine bırakıyorsunuz. Her tarafa yayılırsa daha iyi netice alırsınız. Şöyle. Ve bunu hazırladıktan sonra kalan değer yufkayı da bunun üzerine ilave edeceğiz ama biraz süt eklememiz, sütlü karışımından eklememiz gerekecektir. Onu da Hazırladıktan sonra şöyle efendime söyleyeyim, sırayla tabii ki hepsini sırayla halledeceğiz sırasıyla. Bunları hallettikten sonra şöyle yeteri kadar ve daha sonra da bunun üzerine hemen eritilmiş şuradaki yağımızdan ilave ediyorsunuz. Ee, bunu hallettikten sonra da bu tabii ki e, kıvamına getirmek için uğraşıyoruz. Ve burada e, kalan yufkamızı yine aynı şekilde parça parça olmasını sağlayacaksınız. Şöyle e, tıkaştıra tıkaştıra sevgili izleyenlerim bunları halletmeniz gerekiyor. Yani böyle düz kontak yufkayı e, sermiyorsunuz. Yufkayı parçalıyorsunuz. Parçaladıktan sonra da onun üzerine şöyle yufkayı tabii ki atıyorsunuz. Ee, bakın öyle hemen çekelim de efendim çarşaf gibi düz olsun e, düşüncesine değil. Şöyle biraz e, zikzaklı ve şimdi bunun üzerine biraz daha lor peyniri ilave edeceğiz. Ve ilave ettikten sonra da e, yine e, üzerine e, oradaki karışımdan ilave edip bu işlemi sonuna kadar hazırlayacağız. İşlem sonuna kadar hazırlandıktan sonra da efendim e, bunu şöyle bir hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şunu da yine aynı şekilde şöyle çok e, kalın olmaması gerekiyor. Her kat, çünkü birkaç kat yapacağımız için sevgili izleyenlerim, birkaç kat yapacağımız için böyle hepsini bir kata e, doldurmamanız gerekiyor. Çok e, güzel bir börektir. Çok güzel bir börektir. Herkese tavsiye ediyoruz. Tabii ki herkesin yapabileceği tarzdan olan bu güzelim börek. Bunu dilimlediğiniz zaman, dilimlediğiniz zaman neyin nasıl olduğunu o zaman anlarsınız. O zaman anlarsınız. Şuradan da efendime söyleyeyim şöyle yağ eritmiş olduğumuz mis gibi tereyağı ve içerisinde de birazcık sıvı yağ var. Yani orantılı olarak kullanıyorum sevgili izleyenlerim. Şunu hazırladıktan sonra da yine devam ediyoruz. Burada bir yufkamızı ayıracağız. Bir yufkamızı ayıracağız. Şurada kalan bu yufka, evet şöyle e, çarşı yufkası bu. Çarşı yufkası yani ne demek? E, hazır yufka ama e, böyle paket halinde olanlar değildir. Paket halinde değil de e, yine bunu e, böyle günlük çekilen, şey günlük açılan yufkalar. Çünkü bunları tercih ederseniz daha iyi netice alırsınız. Öteki tarzlar belki günü geçiyor, e, kuruyor, kurutulmuş oluyor. Böyle e, kıtır kıtır olanları vardır. E, normalde ekşimsi olabilir. E, iyi netice almanız açısından söylüyorum. E, isterseniz kendiniz de açabilirsiniz. Has undan, suyla, tuzla hamurunuzu açabilirsiniz ve ondan sonra güzel güzel yufkalar yapabilirsiniz.
Evet, şunları hazırladık. Bugün yine e, bu güzelim tarifleri hazırladıktan sonra da bakın her kata her kata lor peyniri ilave ediyorum sevgili izleyenlerim. Taneleştirilmiş lor peyniri ilave ediyoruz. Şöyle ve bunu hazırladıktan sonra o sütle yağ, e, bunun içerisinde bulunan yumurtalar buna farklı bir lezzet oluşturacaktır. Bunu dilimlediğiniz zaman e, böyle e, birbirlerine yapışık değil de biraz daha böyle birbirinden ayrışmış malzeme olacak. Yani pişmesi açısından söylüyorum. Şunu da şöyle kalmasın. Bu kalırsa efendim nereye gider? Çöpe gider. O kadar şeyi ne saklayabiliriz ne de barındırabiliriz bir yerde. Şöyle yine ilave ediyoruz. Bunu ilave ettikten sonra da sevgili izleyenlerim şöyle hallettik. Şimdi biraz da yağdan hal üzerine yeteri kadar ilave ettikten sonra şimdi sırada geliyor tabii ki dışarıya kıvırmış olduğumuz dışarıya kıvırmış olduğumuz yufkaların taneleri evvela. Evvela bir tanesini alıyorsunuz. Evvela bir tanesini alıyorsunuz. Şunu kapatalım. Evet, malzeme tamamen bunun içerisinde. Bunun içerisinde kalıyor. Şunu aldıktan sonra şöyle parçalamadan, kırmadan, dökmeden. Şimdi kalan burada bir adet yufkamız var. Şurada da bir parça yufkamız var. Şunları da parçalayalım. E, parçaladıktan sonra böyle anlattım ya, düz kontak olmayacak. Biraz zikzak oluşması gerekiyor. Ve bunları hazırladıktan sonra da sevgili izleyenlerim e, yine üzerine kalan malzemeleri, kalan malzemeleri ilave edeceğiz. Ama kalan malzemeyi ilave ettikten sonra burada ilave edeceğimiz o süt, yağ, evvela biraz evet yağ dedim, aklıma geldi. Neredeyse unutuyordum. Evet, bu şekilde biraz yağlıyorsunuz. Normalde bir e, su bardağı kadar eritilmiş yağ kullanmanız gerekiyor. E, biraz da süt yağlıysa daha da az kullanabilirsiniz. Evet, daha da az kullanabilirsiniz. Hepsini paramparça ettik. Ettikten sonra da bu şekilde bunu e, her tarafın aynı kalınlıkta olmasını sağlıyorsunuz. Bakın nizami şöyle gergin ol, gergin olsun, çarşaf gibi dümdüz olsun. Yok. Ee, şöyle hazırladıktan sonra bakalım neler oluyor. Neler mi oluyor? Hemen bu sütün dışarı çıkmaması açısından şöyle ilave ediyorsunuz.
Efendime söyleyeyim. Bunu ilave ettikten sonra da şöyle buradaki malzemeyi yumuşatmış oluyorsunuz. Evet, buradaki malzemeyi yumuşatmamız açısından şunu da şöyle kapatıyoruz. Buradaki sütlü malzeme e, buradaki tepsinin tabanına geçmemesi açısından, geçtiği zaman yakarsınız. Zaten geçerse belli olur. E, çevirdiğiniz zaman belli olur. Şimdi bunu şu şekilde hazırladık. Hazırladıktan sonra bu alttan alacağı, yani alttan alacağı sıvıyla bu kendisini ıslatmış olacak. Bunun üzerinin kurumaması için, yanmaması için şurada yeteri kadar e, sıvı yağ, eritilmiş tereyağı, ikisini bir arada şöyle tepsimizin her tarafına yetecek şekilde, isterseniz fırçayla da e, sürebilirsiniz sevgili izleyenlerim. E, bunu bıraktıktan sonra biraz dışarıda bekletmemiz gerekecek ki şöyle e, hamur şekil alması açısından. Hemen şuradan biz o fırçayı attık ama öyle işte bazen böyle yapıyoruz. Şunu da şöyle her tarafa gelecek şekilde bütün yufkayı yağlıyorsunuz. Yağladıktan sonra beklemeye, şöyle sizin zamanınız vardır mutfağınızda, on beş yirmi dakika gibi bir süre beklerseniz buradaki yufka daha da şekillenmiş olur. Şekillendikten sonra da sevgili izleyenlerim şöyle ondan sonra bunu fırına verirsiniz. Yağlıyoruz şöyle her tarafı ıslanması açısından. Şunları da hallettik. Evet, durum böyle. Şimdi, şimdi efendim sıra nerede? Bunu bu şekle getirdikten sonra, bu şekle getirdikten sonra beklemeye alıyoruz. Beklemeye neden alıyoruz? Biraz beklemesi gerekiyor. O arada da fırınınızı efendim yüz seksen dereceye getirmeniz gerekiyor. yüz seksen dereceye de ısıtmış olduğunuz fırını efendim bu böreğinizi götürüp içerisine atacaksınız. Ama burada ben yirmi dakika gibi bir sürede beklersem burada börek tabii ki son otuz otuz beş dakikada pişmeyeceği için hemen bunu fırına vermem gerekecek. Şuraları şöyle bir toparlayalım. Ee, zaman daralıyor. Çünkü burada bir tane tatlı, bir tane pilav hazırlayacağız sevgili izleyenlerim. Şunu da alalım efendim. Şöyle bir bakın arkadaşlar, ekrana getirin orasını. Hemen biz de bakalım neler oluyor e, burada. Şimdi tabii e, fırına doğru gideceğiz. Biraz beklemesi gerekiyor dedik. Şöyle bir tekrar anlatalım sevgili izleyenlerim. altı adet yufka kullandık. bir buçuk su bardağı süt kullandık. dört tane yumurta kullandık. Sütle yumurtayı bir araya getirip iyice çırpıyorsunuz. Tam kıvamda olması lazım. Yani böyle çırpma telini yukarı kaldırdığınız zaman akıcı olması lazım. Kütle halinde düşmemesi için. Ve bunları e, Gerekirse birazcık da tuz atabi ekleyebilirsiniz. Ee, o da arzunuza bağlı. Peyniriniz tuzlu ise gerek kalmaz ama tuzsuzsa biraz tuz ilave edebilirsiniz. Ee, tepsinizi yağladıktan sonra yufkanın bir tanesini seriyorsunuz tepsinizin içerisine. Ee, biraz yağladıktan sonra tekrar ikinci yufkayı seriyorsunuz ama fazlalıkları dışarı çıkması gerekiyor. Tepsiden taşması lazım böyle. Taştıktan sonra onun içerisine sırayla kırmış olduğunuz, parçalamış olduğunuz yufkalar daha sonra yağlıyorsunuz sırayla. Ondan sonra taneleştirilmiş lor peyniri, onu da güzelce her tarafa gelecek şekilde dağıttıktan sonra üç yufka bitinceye kadar aynı şekilde yapıyorsunuz. E, ve bunun arasına sürekli e, lor peynirini bırakıyorsunuz. Daha sonra her yufkadan bir tane bıraktıktan sonra serpiyorsunuz böyle her yufkayı da parçalıyorsunuz. Arasına e, sıvı eritilmiş tereyağı ve sütlü karışımdan ilave ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde aradık, e, ayarladıktan sonra hepsini şöyle on beş yirmi dakika bekletip de e, iyice e, malzemenin özleşmesini sağlıyorsunuz. Nasıl özleşecek? Yağ bünyesini alacak, e, hamurlar, e, yufkalar, e, sütü, yumurtayı alacak ki böyle oldu bir tarafta kalmasın. Islana ıslana hepsi aynı kıvama gelecek. Aynı kıvama geldikten sonra da sevgili izleyenlerim daha böyle görüntüsü daha hoş olan bir şekil alacaktır. Böyle yufkayı da o parça yufkaları da serdiğiniz zaman içine, içerisine tabii böyle çarşaf gibi düz olmaması gerekiyor. Kıvır kıvır olursa o kıvırların arasına doluşan o lor peynirleri dilimlediğiniz zaman böyle daha güzel bir görünüm ve daha da pişmesini, iyi pişmesini sağlayacaktır. Durum böyle. Tekrar ediyordum. altı adet yumurta, altı adet yufka, dört adet yumurta, bir su bardağı eritilmiş tereyağı veyahut da sıvı yağ, bir buçuk su bardağı süt, hepsi bundan ibaret. Şimdi fırına gidiyoruz. Bunu fırına bakalım sevgili izleyenlerim, fırına verelim. Ondan sonra da gelelim e, yemeklerimizi hazırlamaya. İbocuğum hoş geldin. Vay vay vay, evet. E, Nebili, ha, Nebili yerine bak, o diş çekime gidecekmiş. Şimdi fırına doğru bir gidelim. Gel bakayım hele, şöyle bir fırına doğru gel bakayım. Gel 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 fırına doğru bir gel. Bakalım fırına doğru geliyor arkadaşımız. Evet, fırını bir gör. Ben şöyle uzaktayken yavaş yavaş açtım mı ısı kayboluyor. Tekrar on dakika gecikmeli oluyor o zaman. Anlaştık mı? Durum öyle. Sen böreği görmek istiyorsun. İlla işaret ediyor ustacığım, bir böreği göreyim karşıya. Bu Ayberk kardeşim. Yani böreğin pişmesini uzaklaştıracaksın sen benden. Hepsi o. Yani bana e, ne yapmak istiyorsun biliyor musun? Gördün mü? Hadi, hadi, hadi bakalım. Hadi burada.
Gördün mü kardeşim? Evet, bu. Tamam. Sen de haklısın. Tabii orada boşuna durmuyor o tarafa. Şunu bırakalım. Buradan da böreğimizi alalım. Böreğimizi alalım. Börek muhteşem bir şekilde bando eşliğinde gelebilir börek. Şöyle hallettik. Evet. Mis gibi. Bakın üzerine yumurta falan herhangi bir şey sürmedik sevgili izleyenlerim. Üzerinde yumurta falan herhangi bir şey yok. Yalnız birkaç dakika bekletiyorsunuz. Eğer ki çevirmek istiyorsanız birkaç dakika bekletiyorsunuz. Birkaç dakika beklettikten sonra, beklettikten sonra onu tabii ki e, o pişme esnasında süresinde onun e, yağlar erimiştir. Yağlar eridikten sonra sevgili izleyenlerim e, ters çevirirken üzerinize dökülebilir, akabilir ve ondan sonra da e, kolunuzu yakarsınız. Durum böyleyken bir araya toparlamaya çalışıyorum. İnşallah oraya doğru gideceğim o zaman. Oraya doğru geleyim. Orada halledelim. Finali orada yapalım. Şöyle finalimizi burada yapalım. Şunları da şöyle bir alalım efendim. Bunları da toparladıktan sonra biraz katılaşıp yani e, üzerlerinin kabuklaşmasından sonra bunun üzerine çeşitli kuru yemişler de ilave edebilirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere efendim. Allah'a ısmarladık.
Olimpist.
Olimpist. Olimpist.